Asuzu grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 85-15 bölgesindeki kesin stop bölgesinin altında haftayı kapatmış ve geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek devam etme ihtimalini sürdürdüğünü görüyoruz. Bu durumda belirlediğimiz 81-55 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi olarak takip edelim. O bölge altına geçişlerden sonra bir sonraki kesin stop bölgesi olarak 78-15'i belirledik. Şayet 78-15'in altına da geçişler devam ederse şablon bölgemizin alt destek noktası olan 73-10 bölgesi ve yapmış olduğu dip bölge olan 67 bölgesine kadar dahi devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla 81-85 altında kapanışlar oluşursa devam eden bir süreç oluşturabilir. 81-85 bölgesi ve 78-15 bölgesindeki kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisel hareketlerde bir önceki kesin stop bölgemiz olan 85-15 en yakın direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üstüne çıkışlardan sonra da yukarıya yükselişleri tekrar devam ettirme ihtimali oluşturacağı 91 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. 91 bölgesi üzerine çıkışlar sağlanırsa yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak stop olduğu bölge olan 101 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturarak yukarıya yükseliş durumlarını devam ettirme ihtimalini 101 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla gerçekleştirip yapmış olduğu zirve bölgesi olan 122.75 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Doas grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 235 bölgesindeki kesin stop bölgesine net bir şekilde o bölgeyi test etmiş ve o bölgenin altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere doğru devam etme ihtimalini oluşturup 215 bölgesindeki en önemli destek noktasına kadar devam edecek bir süreçte karşılaşılabilir.
235 bölgesi altında kapanışları gerçekleştirmeden yapacağı tepkisel hareketlerde belirlediğimiz bir önceki yarı yarıya stop noktası olan 244 ve bir önceki kesin stop bölgemiz olan 250 bölgesi en önemli direnç noktalarını oluşturuyor. Bu bölgeler üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. 250 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı ara direnç bölgesi olan 265 bölgesine kadar tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir. 265 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan 280 ve stop olduğu bölge olan 303 bölgesine kadar ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz 315 bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirebilir. Ford Oto grafiğinde 1000 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişleri oluşturarak derinleşen bir durumla haftayı kapatmış ve şu bölgede yapmış olduğu dip bölgeye kadar bir geri çekilme durumu oluşturmuş. 941 bölgesi. Bu bölgeyi yarı yarıya stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. O bölge altına geçişlerden sonra 921 bölgesinde kesin stop bölgesi ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 885 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali oluşabilir. 941 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop ve 921 bölgesinde bulunan kesin stop bölgelerimizin altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisel hareketlerde ara direnç bölgesi olarak 980 bölgesi ve bir önceki kesin stop bölgemiz olan 1000 bölgesi en yakın direnç noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelerin üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı 1015 bölgesindeki ara direnç bölgemiz var. O bölgenin üzerine çıkışlardan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan 1075 bölgesine kadar oluşturacağı tepkisel hareketleri 941 bölgesi ve 921 bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece sağlayabilir. 1075 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz en önemli direnç noktası 1120 bölgesi. Bu bölgeye kadar yapacağı tepkisel hareketleri gerçekleştirerek 1150 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan 1250 bölgesine kadar yükselişleri devam etme ihtimali oluşturabilir.
Karsan grafiğinde 16.35 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizin altına geçiş yaparak 14.65 bölgesindeki kesin stop bölgemize yöneldiğini görüyoruz. 14.65 bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun bu bölgede yapmış olduğu kısa dip bölgesi olan 14 bölgesi altına geçişlerden sonra önemli destek bölgesi olan 12.45 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali çoğalabilir. 14.65 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya tekrar tepkisel hareketler yapabilir. Fakat 16.35 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz en yakın direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece yatay bir süreçte 16.35-14.65 arasında devam eden bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturabilir. 16.35 üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra ara direnç bölgesi olarak 17 bölgesi ve şablon bölgemizin üst noktası ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan 18-10 bölgesi yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracağı en önemli direnç noktası oluşturuyor. 18-10 üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef bölgemiz olan 20 ve daha üst bölge hedeflere de yönelebilir. Otkar grafiğinde 570 bölgesinde belirlediğimiz kesin stop bölgesine test ettiğini, altında kapanışlar oluşmadığı için tekrar yukarıya tepkisel hareketler oluşturup 590 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz ve bir önceki kesin stop bölgesi olan 615 bölgesini tekrar test edebileceğini ve şablon bölgemizin üst noktası olan 625 bölgesine kadar da bu tepkisel hareketi devam ettirme ihtimalini 570 bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece gerçekleştirebilir ve 625 üzerinde yapacağı kapanışlarla bir önceki hedef noktamız olan 650 ve test etmiş olduğu bölge olan 675 bölgesine kadar da yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. 570 bölgesi altında yapacağı kapanışlardan sonra şu bölgede yapmış olduğu dip ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 555 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek yapmış olduğu kısadaki dip bölge olan 500 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali çoğalabilir.
Tofaş grafiğinde belirlediğimiz 266.50 bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına sert bir şekilde geçiş sağlayarak altında kapanışla tekrar stop durumuna geçerek derinleşen geri çekilme güç kazanma durumunun devam ettiğini görüyoruz ve bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olarak 254.45'i ve kesin stop bölgesi olarak da 245.85'i belirledik. Bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanma durumları devam ederse yapmış olduğu dip bölge ve en önemli destek bölgesi olan 235 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle 266.50 ve ara direnç bölgesi olan 275 bölgesi en önemli direnç noktalarını oluşturuyor ve bir önceki stop noktası olan 285 bölgesi yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini artıracağı en önemli direnç bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge. Bu bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturmayıp bu bölge arasında yatay bir süreçte güç kazanma durumunu devam ettirebilir gözüküyor. Türk Traktör grafiğinde belirlediğimiz 802.15 bölgesindeki kesin stop bölgesinin de altına geçiş yaparak derinleştiğini ve geri çekilme güç kazanma durumunun sürdüğünü görüyoruz ve şu bölgede yapmış olduğu dip bölge olan 755 bölgesine kadar da devam ettiğini görüyoruz. O bölge altına geçişlerden sonra yarı yarıya stop durumunu ve bu bölgedeki en önemli destek bölgesi olan 735 bölgesine belirledik. Bu bölge altına geçişlerden sonra da tekrar geri çekilme durumunun derinleşerek 700 bölgesine kadar devam etme ihtimali sürecektir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 750 bölgesi altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisi hareketlerde bir önceki kesin stop bölgesi olan 802 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 850 bölgesine kadar tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. Bu bölge üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra yakın hedef ve yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltacağı 900 bölgesine kadar devam edecek tepkisi hareketleri oluşabilir. 900 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimali oluşturmayıp bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumunu yatay bir şekilde devam etme ihtimalini sürdürebilir.